Bütün tavuğu haşladın, yedin bir akşamüstü. Tabakta kalan parçalar tabii ki sana küstü. Çok geldi fazla idi, ziyan olmasın istedin. Ne kadar çabalasan da hepsini bitiremedin. Aslında boşa uğraşıp fazladan kalori aldın. Yine çok kaçırdım deyip düşüncelere daldın. İstemiyordun ertesi günde yemek aynı yemeği ama çöpe atamazdın verdiğin bunca emeği. Sonra dedin kendine bir şeyler yapmalıyım. Orijinal bir tarif için şaire bakmalıyım. Hem nefis tarifleri var, hem şiirleri çok şirin. Açtın cebinden YouTube'u, girdin mutfağına şairin. Dün haşladığın tavuktan kalmıştı bir parça et. Kalmıştır bir kase pilav, onu da bir kontrol et. Şimdi artan yemeklere birkaç malzeme katıp nefis çorba yapacaksın şairin mutfağına bakıp. Orijinali kuzu etinden yapılır adı beyran. Maalesef kuzu etini bulamayan çok her an. Ben düşündüm bu lezzet tavuktan neden olmasın, evde artan yemekler hemencecik atılmasın. Tavukla beyran olur mu diye etmeyin itiraz. Lezzet için yeniliğe açık olmak gerek biraz. Kirazın bile yaprağından sarma yapılıyorsa, kuzu tavuk fark etmez damak tadına uyarsa. Gelin siz de deneyin bu harika lezzeti. Tavuk yerine isterseniz kullanın kuzu eti. Şairin mutfağında ayrım yapılmaz ette, imkan bulursa herkes gidip yesin Antep'te.